Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mehmet Yaşar'la birlikte sizlere oyuncak açılımı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Mehmet Yaşar karnesini aldı. Bu da onun karne hediyesi. Ve bunu sizlerle birlikte açıyoruz arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Evet, şimdi Mehmet Yaşar aç bakalım arabanı. Arkadaşlar Mehmet Yaşar'a oyuncak arabası aldık. Oyuncak araba. Bakalım nasıl bir oyuncakmış. Kağıdını bir kenara koyalım. Ne bu, pilli mi çalışıyor acaba? Bence pilli değil.
Hayır. Ben de anne pilli sanmıştım.
Pilli değil ama belki bunun içinde küçük bir pil olabilir. Bilmiyoruz. Peki bu nasıl çalışıyor?
Bilmiyorum.
Şöyle. Çalışmıyor mu? Herhalde bu Mehmet Yaşar çalışmıyor. Bu böyle. Zaten bak hani bir şeysi yok. Bak bu yokuşu çıkıyor.
Şey anahtarı var. Anne buldum.
Ha, belki de anahtardır. Evet, doğru olabilir.
Evet. Bak burada ne bak. Anahtarı sokuyoruz.
Evet. Tamam.
O yüzden
Belki nasıl oluyor anahtarı koyunca? Bakalım.
gidiyor kendi kendine öyle.
Bakalım. Koy bakalım anahtarını. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın. Tamam, taktın da. Ha, öyle oluyormuş. Aynen, onu gel şey yapalım. Alayım şu arabayı arkadaşlar.
Anne dur. Bence koltukta öyle gitmiyor. Birden anne bak bir tuşa bastım.
Tamam.
Bakalım. Gidiyor mu? Gitmiyor.
Gitmiyor. Bak, bunun amacı ne biliyor musun? Bunu buraya takacaksın. Taktık, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın. Aa, gitti, fırladı. Neyse dur. Şunu da yapalım. Arabayı şöyle tutalım. Bunu buraya takalım, tamam mı? Şimdi bakın böyle. Şunu şöyle gidiyor arkadaşlar. Böyle.
Bakın. Ama bunu yerde yaparsak daha iyi olur. Nerede yapalım mesela? Şurada yapalım arkadaşlar. TV ünitesinin bölümünde. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl gitti? Mehmet Yaşar. Ver kırmızı da yapalım. Şimdi sen şey yap. Basma. Ben şöyle çekeyim. Bas. Evet arkadaşlar böyle. Beğendin mi oğlum oyuncağını?
Beğendim.
Evet arkadaşlar, Mehmet Yaşar zaten bunu kendisi beğenerek aldı. Bunu biz dün market alışverişi videomuz var. Ona da bakarsanız orada alışverişini yaptık. Emine, Ayşegül ve Mehmet Yaşar'a istediği oyuncağı aldım. Mehmet Yaşar'ın da oyuncağı bu şekilde. Bence güzel bir oyuncak. Evet arkadaşlar, böyle çalışıyor. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı arkadaşlar unutmayın.
Abone olmayı.
Arabamız böyle kırmızı, yeşil ve şöyle anahtarı var. Şöyle güzel bir oyuncak. Şöyle takıyoruz ve basıyoruz. Çekil. Bas bakalım. Basıyoruz. Gidiyor böyle bu şekilde arkadaşlar. Evet Mehmet Yaşar, hadi. El salla arkadaşlarına. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.